Evet arkadaşlar, videonun ortasına başladım. Bunu da anlatamam. Anlatamazsın. Korku oyunu oynuyorum. FNAF'la alakalı hiçbir şey bilmiyorum. 33 yaşım var. Bunları biliyorum. Lütfen beni rahat bırak. Bonnie kapıma dayandı. <laughs> Lan nerede? Chica burada. Bonnie de. Allah yere. Daddy. Daddy. Abi şurada Bonnie var hemen yan koridorda. Fredbear de ayaklandı. Gelin beni. Kim lan o? Bak şakıl şukul ayak sesleri çıkarmayın, vallahi korkarım. Şakıl şukul ver şun. Ana. Ana. Ha, ha. Ha, küfür edebilirim burada, özür dilerim ama. Ne yapayım yani, ne yapayım? İçimde biriktireyim mi bir de korkumu? Gel artık lan, gel de şunu kapatayım. Hikayem olmuş. Ha. Bir gece çekerim, bir gece biter. Yarın da yeni geceye çekerim belki. Ya, geç yarın çekerim. Aa, Roblox posteri değil mi lan bunlar? Bütün motivasyon birine yeri geldi. Hakikaten lan bunlar Roblox posteri sanırım. Ama aynısını Roblox'ta görmüştüm, bir tane Roblox FNAF Roblox'unu bütün bilmiyorum. Ama aynısına benzer bir şey. Bak ben klima diyorum. Şeye bakmaya başladığım zaman gelirler. Abi ya. Bye. Happy birthday Grimace Shake. Gittiğini nasıl anlayacağım? Freddy mi bu? Evet arkadaşlar, ama kısa video olarak atıyorum. Bay bay.